Günlük hayatta karşılaşılan bazı ışık olayları ve bu olayların nedenleriyle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi birincisi, gündüzün mavi renkte gözükmesinin e, gözükmesinde etkili olan ışık olayı atmosferdeki gazların mavi ışığı çok saçmasıdır. E, gündüz vakti güneş gökyüzünde yüksek konumdayken gençler mavi ışığın dalga boyu kısa olduğu için atmosferde diğer renklere göre daha çok saçılır. Bu nedenle gözümüze mavi ışıktan daha fazla ışık ulaşır ve gökyüzünü biz mavi olarak algılarız. Birincisi doğru, yani mavi ışığın çok saçılması. Gün batımında kırmızı rengin gökyüzüne hakim olmasında etkili olan ışık olayı atmosferdeki gazların kırmızı ışığı daha az saçmasıdır. Burada ise arkadaşlar akşamüstü güneş ufka yaklaştığında ışık daha uzun bir atmosfer yolculuğu yapar. Bu yolculuk sırasında kısa dalga boylu mavi ve mor ışık arkadaşlar daha fazla saçılır e, ve dağılır. Dolayısıyla gözümüze ulaşması azalır. Daha uzun dalga boylu kırmızı ve turuncu ışık daha az dağılır. Bu yüzden gökyüzü akşamüstü kırmızı veya turuncu renkte gözükür. Yani burada da arkadaşlar daha uzun yolculuk yaptığı için kırmızı ışık e, daha az saçıldığı için ne yapıyor? Gözümüze e, kırmızı ve turuncu ışık daha çok gelmiş oluyor. Bundan dolayı görüyoruz. Yani öğle vakti arkadaşlar gökyüzünün mavi gözükmesinin sebebi mavi ışığın çok saçılması. Akşam üzeri gökyüzünün kırmızı gözükmesi yine mavi ışığın çok saçılması aslında. Kırmızının az saçılması. Peki üçüncü olayda gökkuşağı oluşumunda etkili olan ışık olayı yağmur damlacıklarının ışığı kırması ve yansıtmasıdır. Arkadaşlar bir yağmur damlasının içerisine giren ışık içeriye girerken kırılıyor. İçeride bir tam yansıma yapıyor. Dışarı çıkarken tekrar kırılıyor. Bu her bir renk için farklı kırılmalar gerçekleştiği için dışarıya çıkan da ışık bu şekilde renklerine ayrılmış oluyor. Yani burada hem yansıma hem kırılma beraber var. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.